Kendine geldin mi?
Yani biraz daha iyiyim.
Koyuyorum makarna.
Olur. Bütün gün Derya'yla uğraştım resmen ya. Hata yapmasam bile sanki böyle hata yapmışım gibi tavırlar, bir üstten bakışlar, tehditler, imalar. Neden biliyor musun? Çünkü ilk defa aynı fikirde değiliz. Ve Derya savcım karşı tarafta olduğunda hiç hoşlanmıyormuş. Hayır, istiyor ki onunla birlikte ben de müvekkilimin katil olduğuna inanayım ve sürekli ona siz haklısınız savcım diyeyim. Oldu canikom. Hayır, avukat dediğin niye var? Hayır, niye var ki? Şüpheli bile olsa müvekkili yargılanıp hüküm giyinceye kadar adil bir şekilde yargılanmasını sağlamak için. Hüküm bile giyse sonrasında haklarını koruyabilmek için. Bir şey demeyecek misin?
Kızgınsın anlıyorum ama benim söyleyeceklerim konuyla alakasız.
Neymiş o?
Geçen sene sanıyorum tam bu sıralar. Yani bir tarihi yok ama eminim tam bu sıralardı.
Ne bu sıralarda?
Senin ilk öpüşüm. İlk evimde kalışın, uykunun kokusuna hayran kalışım. Ne öyle şeyler.
Ben niye böyle şeyleri hatırlamıyorum ya? Hırt mıyım acaba?
<laughs> O kadar zihindesin ki hep bir kargaşa, mücadele. Fırsatın olmuyor bence.
Hı. Bitirdiniz beni savcım.
Hmm.
Acaba diyorum acaba. Ee, bu zamanı daha anlamlı hale nasıl getiririz?
Önce ellerimle yaptığım yemeği yiyeceğiz. Şöyle buyurun.
Hı? Teşekkürler.
Sonra biraz sohbet. Belki bir müzik açarız. Belki bir dans. Sonrası? Sonrası sonra.
Bak şimdiden yumuşacık oldum. Allah'ım. Ben seni hak edecek ne yaptım acaba? Çok korkuyorum biliyor musun? Yani böyle bir şey olacak. Ne bileyim ya da ben bir şey yapacağım çünkü benden beklenen o ya. Sonra hayatımdan çıkacaksın diye çok korkuyorum.
Yapma o zaman.
Ayrıntı vermeyecek misin peki?
İşte anlattığım gibi. Adam başkasının suçunu üstlenmiş. Serdar'ı öldürmemiş meğer.
Hı. Şu peynirin üstünü kapatıp koysan dolaba.
Tamam.
Peki kim öldürmüş? Var mı yeni şüpheliniz?
Henüz bilmiyoruz. Yani Serdar öldürüldükten sonra başka bir yere taşınmış. Bizim önce olay yerini çözmemiz lazım ki sonuca varalım. Bunu böyle. Hı.
Şunları da alayım.
Al şundan.
Dur dökülecek.
Ay.
Hmm. Hmm.
Hey.
Ver şunu bana, sen şunları al.
Hadi çıkalım.
Dur dur ya üstünü kapatacaktım. Ver.
Ya ne oldu, senin içindeki temizlik perileri mi uyandı?
Hayır canım, ondan bende yok. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Benim içimde hiçbir peri falan bile yok.
Karımı gömmeyi bırakır mısın? Yüklenme böyle kendine. Seni seviyorum. Hadi.
Günlük yumuşatıcı dozumu aldığıma göre artık güne harika başlayabilirim.